Arkadaşlar herkese merhaba, ben Rezan Çakmak, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber akıllı ev ürünlerinden birini tanıtacağım. Xiaomi'nin 2. nesil gece lambası arkadaşlar. Tabi bu lamba hareket sensörlü, hareketleri algılayabiliyor ve 360 derece ışık yayabiliyor. Yaydığı ışık sarı, yani sıcak tonlarda bir ışık arkadaşlar. Kalem pillerle çalışıyor. Oraya da değineceğiz. Öncelikle kullanım alanlarından bahsetmek istiyorum. Şimdi bu bir kitap okuma lambası değil arkadaşlar. Yani bunu kitap okumak için falan almayın. Çünkü uzun süreli yanmıyor. Hareket sensörü. Mesela bunu nasıl kullanabilirsiniz? Koridora yapıştırırsınız. Koridordan geçerken, mutfağa geçerken o esnada önünüzü aydınlatmış olur. Veya gece lavaboya gittiğinizde kısa süreli bir aydınlatma sağlamış olur. Ben ürünle ilgili yorumları okudum. Ne yazık ki satın alan arkadaşlar farklı ihtiyaçlar için satın almış ve memnun kalmamış. Yani bunu gece kitap okumak için alırsanız elbette ki memnun kalmazsınız arkadaşlar. Çünkü bunun kullanım amacı tamamen farklı. Eliniz değmeden kısa süreli aydınlatma sağlıyor. Şimdi çalışma prensibinden bahsedelim. Şu iki parça birbirinden ayrılabiliyor. Bunun içerisinde mıknatıs var arkadaşlar. Üst tarafta plastik, oldukça kaliteli bir plastik. Şöyle zaten mıknatısın gücünü görebiliyorsunuz. Ayırmakta da güçlük çekiyorum. Şuranın içerisinde metal bir blok var. O blok sayesinde buraya tutunuyor. Şöyle şu plastik kısmı şuradan çevirdiğinizde de ürünün ana kısmına ulaşmış oluyorsunuz. Şu kapağı kaldıralım hemen. 3 adet kalem pil karşılıyor bizi arkadaşlar. Bu arada kutudan kalem pil çıkmıyor. Şöyle pilleri gösterelim. Evet, ışığımız yandı. İki kademeli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Şu tam ayarlı, şu da biraz daha kısık bir ışık. Şöyle ışığı arttıralım. Evet, bu daha güçlü bir ışık diğer ışığa nispeten. Işık aslında gayet yeterli. Şöyle şu ışıkta kalsın. Şunu hemen gösterelim. Şu metal kısım manyetik yapıya tutunuyor arkadaşlar. Bu sayede şurada bir yapışkan var bu arada. Şu sticker'ı kaldırıp yapıştırdığınızda bunu artık dilediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. Yani bununla işiniz artık kalmıyor. Şimdi bunu tekrar yerine koyalım. Evet. Şimdi kapağımızı kapattık. Arkadaşlar cihaz gerçekten estetik, çünkü dışarıda falan bir tuş bulunmuyor, piller bulunmuyor, pil kapağı bulunmuyor. Tamamen her şey iç tarafa gizlenmiş. Şimdi bu ışık böyle yanmaya devam eder. Bir müddet sonra tabii ki sönecek. Yaklaşık 2-3 dakikanın sonunda sönüyor.
Bu arada pil verimliliği tarafında da oldukça başarılı bir ürün. Uzun süreler boyunca kullanabiliyorsunuz. Bu ürünü bir odaya yerleştirdiniz diyelim. Odayı kullanmıyorsunuz. Odaya girer girmez ışık hareketlerinizi algıladığı için hemen yanıyor ve kısa süreli bir şey. Mesela odadan kaleminizi alıp çıkacaksınız. Bu tarz durumlar için son derece kullanışlı bir ürün. Fiyatına gelecek olursak şu an 80-90 TL dolaylarında bu ürünü satın alabiliyorsunuz. Değer mi? Bence kesinlikle değer arkadaşlar. Kaliteli bir ürün. Kesinlikle vereceğiniz paranın hakkını misliyle geri alabiliyorsunuz. Yani bunu evinizin bir köşesine koyup üst düzey verim alabilirsiniz. Mesela şu amaçla da kullanılabilir. Benim giysi dolabım özellikle ışık almıyor. Bunu giysi dolabıma yerleştirdiğimde, dolabın kapısını açtığımda giysilerimi görebiliyorum. Bu esnada çok rahat seçim yapabiliyorum. Bu gibi kullanım alanlarında oldukça işlevsel bir ürün. Fakat ürünün işlevselliğini yitirmemesi için kullanım amacı kısmını iyi seçmek gerekiyor arkadaşlar. Bunu da dikkate almanızı öneririm. Cihazla ilgili yorum ve değerlendirmelerim bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu çok teknik detayla boğmak istemedim. Uzun süredir bende olan bir üründü. Ben de başarılı bir ürün olduğu için yorumlarımı sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım bu ürünü satın almak isteyen arkadaşlar için faydalı ve bilgilendirici bir video olmuştur. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.